Burak Yavuz Kara, Özel Medibafra Hastanesi'nde üroloji uzmanıyım. Son yıllarda hem tıptaki hem teknolojideki gelişmeler sonrasında daha önce açık yöntemlerle yapılan çoğu ürolojik ameliyat artık kapalı yöntemlerle yapılabilmektedir. Örnek olarak böbreğin kanser cerrahisi, böbrek taşı ameliyatı, böbrek çıkışının darlıklarının ameliyatı, böbreğin tamamının veya bir kısmının alınması ameliyatları laparoskopik veya perkütan dediğimiz kapalı yöntemlerle artık ameliyat yapılabilmekte ve bu sayede hastalar daha hızlı ve daha konforlu bir iyileşme sürecine sahip olabilmektedir. Laparoskopik yöntemlerde hastanın sırtında yaklaşık sıfır nokta beş bir buçuk santim açıklığında bir kesiyle bir tüp böbreğin etrafındaki boşluk alanına yerleştirilir. Ayrıca o tüpün içinden bir teleskop yardımıyla yüksek çözünürlüklü bir kameraya, görüntü cihazına bağlı bir teleskop yardımıyla yaklaşık on on beş kat daha büyütülmüş bir görüntü altında laparoskopik ameliyatlarımızı tamamlarız. Bu sayede bu kadar büyük bir büyütmeyle laparoskopi ameliyatları sırasında kanamayla ilgili herhangi bir sıkıntı görme ihtimali çok daha düşüktür. Ayrıca tabii bu büyütmeyle kanserli hücrelerin dokulardan temizlenme ihtimali de oldukça yüksektir. E, perkütan ameliyatları ise e, orta ve büyük boyutlardaki taşlarda, yani iki santim ve daha büyük taşlarda e, açık cerrahiye gerek kalmadan e, yine hastanın sırtından tek bir delik, yine bir santim civarındaki bir delikten ameliyatın e, adıdır. E, bu yöntemde ise e, öncelikle bir iğneyle böbrekte istenilen alana e, giriş yaparız. İçinden rehber tel dediğimiz bir tel böbreğe uzattıktan sonra bu telin üzerinden e, yavaş yavaş büyüttüğümüz e, tüplerle genişletme sağlarız. Yaklaşık sekiz dokuz milimetre civarına kadar genişlettikten sonra bir ucu böbreğin içinde, bir ucu cildin dışında olan bir tüp elde etmiş oluruz. Bu tüpün içinden de bir nefroskop dediğimiz yine e, optik bir cihaz yerleştiririz. Nefro, nefroskopun içinde e, bir çalışma kanalı var. Bu çalışma kanalı içinden de e, taş kırma ve e, orada kırılmış olan taşları toplamaya yarayan cihazlar rahatlıkla girip çıkabilmektedir. E, asıl amaç tabii böbrekteki bütün taş yükünü çıkarmaktır. E, bu yöntemlerle birlikte Hastaların e, açık ameliyatta e, sırt ve bel bölgesindeki çoğu e, kas tabakasının kesilmesi gibi hastanın iyileşmesini geciktirici etkenler ortaya çıkmıyor. Çünkü hem laparoskopide hem perkütan ameliyatta yerleştirdiğimiz tüpler kasların kesilmesi değil, kasların aralanmasıyla e, vücut boşluklarına girdiği için iyileşme son derece hızlı oluyor. Hasta çok büyük bir oranda birinci gün veya ikinci gün taburcu oluyor. Ayrıca e, bu ameliyatlarda e, cilt çok küçük bir şekilde açıldığı için e, estetik olarak e, son derece başarılı bir görünüme de, etkili bir görünüme de sahip olabiliyor hastalar.